Ki, sıfat yapan ki, ilgi zamiri olan ki, yani zamir yapıyor ve bağlaç olan ki olmak üzere üçe ayrılıyormuş. Buna göre aşağıdakilerin hangisinde ilgi zamiri olan ki bize soruluyor. Duydum ve unutmuşsun. Böyle fiilden sonra kullanılıyorsa ve ayrı yazılıyorsa ki, iki tane cümleyi, iki tane yüklemi birbirine bağlamışsa bağlaç olarak bağlanmıştır. B şıkkı, dünkü olay bir sözcüğün üzerine gelmiş, o sözcüğü başka bir ismin önüne getirip onu belirtmişse sıfat olarak kullanılmıştır. C şıkkı, kapıdaki çocuk sıfat tamlaması yapmıştır. E şıkkında masanın üzerindeki kitap sıfattır. Bizimki yine ne diyecek acaba? Bizim sözcüğünün sonuna gelen ki ekinin yerine bir isim getirebilirsiniz. Bir isim tamlaması ortaya çıkıyor. Demek ki bu adam sözcüğü düşmüş ve adam sözcüğünün yerine ki eki kullanılıyor. İlgi zamiri olan, yani zamir yapan ki diyoruz. Doğru cevabımız D şıkkında.